Merhaba arkadaşlar. Adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, kılcallıkla ilgili, dayanıklılıkla ilgili yedinci pekiştirme testinin çözümüne geçiyoruz. Demiş ki aynı sıcakta saf sular var, tuzlu su var, deterjanlı su var. Şimdi sıcaklık aynıysa arkadaşlar yüzey gerilimini arttıran içine koyduğumuz malzemenin türüne göre yüzey gerilimini bazıları arttırıyor, bazıları azaltıyor. Mesela tuz yüzey gerilimini arttırırken deterjan yüzey gerilimini ne yapacak? Azaltacak. Dolayısıyla yüzey gerilimlerini kıyaslarken tuzlu su Y'nin yüzey gerilimi en büyük olacak, sonra saf su olacak, sonra deterjanlı suda yüzey gerilimi ne yapmış olacak? Azalmış olacak. Yani cevabımız Y, X, Z Bursa olacaktır. Hangileri doğrudur? Su üzerinde toplu iğnenin yüzdürmesi yüzey gerilimiyle ilgilidir. Evet, sonuçta toplu iğnenin öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük. Yani normal şartlarda o toplu iğnenin suda batması gerekirken işte yüzeyde yüzmesinin sebebi nedir? Yüzey gerilimidir. Bir sıvı bulunduğu yüzeyi ıslatmıyorsa kohezyon kuvveti adezyon kuvvetine etkilidir. Evet, yüzeyi ıslatmıyorsa arkadaşlar demek ki ne yapıyor? Su molekülleri kendi arasındaki çekim kuvveti yüzeyle arasındaki adezyon kuvvetine göre daha büyüktür. Dolayısıyla kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden ne olacaktır? Daha etkili olacaktır. Küp şekerin bir ucu ıslatıldığında tamamının ıslanması kılcallıkla alakalıdır. Evet, o küp şekerin içindeki kılcal boşluklar kılcallığın etkisiyle oradaki ne yapıyor? Islatıldığı zaman o su molekülleri veya çay molekülleri ne yapıyor? Onun içine kendiliğinden yükselmesi kılcallıkla alakalı bir olaydır. Kendi kendini temizleme özelliğine sahip lotus çiçeği bitkisinin yüzeyinde bulunan çok küçük yapılar sayesinde yapraklar ıslanmamaktadır. Su damlacıkları aşağı inerken iterken tozu, çam, işte çamuru ve diğer kirli sular beraber ne yapar? Taşır. Lotus çiçeği ile su damlaları arasındaki adezyon kuvveti etkilidir. Şimdi arkadaşlar burada adezyondan daha çok ne vardır? Kohezyon kuvveti vardır. Yani şöyle şu çiçeğin yaprağı olsun. Şöyle bir çiçek yaprağı çizeyim. Şurada da işte bir su damlamız olsun. Şimdi su damlasıyla çiçek arasında ne vardır? Adezyon kuvveti vardır. Evet, doğru bir ifadedir. Ancak burada kohezyon kuvveti adezyondan çok daha güçlü olduğu için ne yapıyor? O yaprağa yapışmıyor da aşağı doğru kayıyor. Aşağı doğru kayarken de etrafındaki işte pislikleri, çamuru, kiri işte ne yapıyor? Kendiyle beraber sürüklüyor. Lotus çiçeği bu özelliğiyle suyu iten, kendi kendine temizleyebilen yüzeylerde su ile aralarındaki çekim kuvveti bakımından benzerlerdir. Evet, sonuçta kendi kendini temizleyen yüzeylerde de ne vardır? Aynı mantık vardır. Orada adezyon kuvveti zayıflatılmıştır. Kohezyon daha güçlüdür. Kohezyon kuvveti daha güçlü olduğu için su molekülü o yüzeye yapışmaz. Aşağı doğru ne yapar? O yüzeyde kayar. Lotus çiçeğinin su damlaları toz ve çamura yapışarak akmasında adezyon etkilidir. Evet, sonuçta yapraklar arasında adezyon var ama o adezyon kuvveti zayıf bir kuvvet. Ama ne var arkadaşlar? Oradaki işte çamur veya toz ile arasındaki adezyon kuvveti daha fazla olduğu için o çamur ve toz ne yapıyor? Ona yap yapışmış oluyor. Yani burada aslında üç ifade doğrudur. Yalnız buradaki adezyon kuvveti, yani lotus çiçeği su damlaları arasındaki adezyon kuvveti yani güçlü bir kuvvet değildir. Kohezyona göre nedir? Daha zayıftır. Ama sonuçta arada yine bir adezyon kuvveti var mıdır? Vardır. Sonuçta farklı iki molekül arasındaki kuvveti adezyon kuvveti, kendi cins molekül arasındaki kuvveti de kohezyon kuvveti diyoruz.
Ali öğretmen öğrenci aşağıdakinde ne yapar? Bir miktar suyu bir kap boşalttıktan sonra gıda boyalarını pipetle suyun üzerine damlatır. Daha sonra tahta çubukların ucundaki önce deterjan sonra deterjanı suya batırıyor. Suya batırdığı sonuçta boyalar deterjan etkisiyle tabağın kenarlarına doğru hareket edip karıştırıldığında öğrencilere göstererek öğrenci bu olayla ilgili yorum yapmasını ister. Yani sonuçta burada deterjan işte ne yapıyor? Gıda boyalarını suyun üzerine damlatıyor. Onlar bir arada dururken deterjan damlattığı zaman yüzeyin işte suyun yüzey gerilimini yani kohezyon kuvvetini zayıflatıyor. Zayıflattığı için ne yapıyor? Oradaki gıda boyaları oradaki kabın kenarlarına doğru hareket ediyor. Sıvı yüzeyinde bu sıvıda çözünmeyen başka bir sıvı eklenirse yüzey gerilimi diğer sıvı molekülleri ile gideceği etkileşim sonucu bir miktar azalacaktır demiş. Yani şunu diyor Fikret. Şimdi suyun üzerinde ne var? İşte şuradaki su molekülleri var. Şimdi buradaki yüzey geriliminin sebebi nedir? Kohezyon kuvveti. Yani o molekülün etraftaki diğer moleküllerce ne yapılması? Kendine çekilmesi. E ben bunun üzerine su ile karışmayan başka bir sıvı koyduğum zaman o sıvıyla da şu moleküller arasında bir ne olacaktır? Adezyon kuvveti ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla bu adezyon kuvvetinin etkisiyle ne yapacaktır? Yüzey gerilimi bir miktar azalacaktır. Doğru bir ifadedir. Bulaşıkları deterjanla temizlemesinin nedeni de deterjan suyun yüzey gerilimi azaltmasıdır. Evet, içine deterjan koyduğumuz zaman ne yapıyor? İşte orada yüzey gerilimi azaltmış oluyoruz. Suya yağ eklenirse suyun yüzey gerilimi azalır. Şimdi bu ifade de doğru bir ifadedir arkadaşlar. Suya suda çözünmeyen başka bir sıvı eklersek, yani aslında birinci Fikret'in söylediği, Zeynep'in söylediği aynı şeydir. Yalnız işte yaptığı yorumlar bu olayla alakalı olarak. Şimdi ben üzerine yağ dökmüyorum. Sonuçta ne yapıyorum üzerine? Gıda boyası dökerek işte orada yüzey gerilimi bir miktar azalmış oluyor. Bir de deterjan koyduğu zaman suyun yüzey gerilimi azalıyor. Yani Zeynep'in söylediği ifade doğru bir ifadedir. Ancak yukarıda bahsedilen olayla alakası olmadığı için cevabımız Fikret ve Önder olacaktır. Hangileri adezyonu? Adezyon neydi? Adezyonu arkadaş gibi kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne yapın? İki farklı cins, yani kohezyona kardeş diyoruz. Aynı cins molekülleri çekmesi, adezyona arkadaş diyoruz. Su üzerinde yaprağın hareket ederken suyu sürüklemesi. Evet, o zaman yaprakla su, yani su ve yaprak iki farklı maddenin birbirini çekmesiyle beraber ne yapıyor? O su molekülleri yaprağa yapışmış oluyor ve yaprakla beraber o su molekülleri de ne yapıyor? Sürükleniyor. Duvara serpilen suyun duvarı ıslatması, e ıslatması duvara ne yapıyor o su molekülü? Yapışıyor. Yani duvarla su arasındaki yine adezyon kuvveti. Birbirine yakın olan civa damlaları birleşerek tek bir civa damlasına. Şimdi burada civa ile civa birbirini çekiyor. Bu işte adezyon değil. Bu ne? Bu kohezyondur arkadaşlar. Aynı cins kohezyon. Dolayısıyla bunu adezyon örnek olarak veremeyiz. Cevabımız bir iki Denizli olacaktır. Basilisk kertenkelesi su üzerinde ancak yürüyebilen canlılardır. İşte burada yürümesinin sebebi nedir arkadaşlar? Yüzey gerilimidir. Sonuçta o ayağını bastığı zaman işte yüzey geriliminden dolayı ne yapıyor? İşte orada yüzey gerilimi etkisiyle suya batmadan işte kısa süreliğine yürümesini sağlıyor.
Aynı sıcaklıkta bazı sıvıların yüzey gerilimi vermiş. Buna göre kertenkele su dışında üzerinde yüzebileceği hangi sıvıdır? Şimdi suda yürüyebiliyormuş. O zaman başka neyle yürüyebilir? İşte kohezyon kuvveti veya yüzey gerilimi daha fazla olan bir sıvıda da yürüyebilir. E suya baktığın zaman suyun yüzey gerilimi yetmiş iki nokta dokuz. O zaman yürüyebileceği şey ne olacaktır? Yüzey gerilimi bundan daha büyük olan sıvılar olacaktır. Yüzey gerilimi bundan daha büyük olan kim var arkadaşlar? Civa var. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Galileo katı cisimlerin dayanıklılıklarını kendi keşfi olan küp kök yasasıyla açıklamıştır. Bu yasaya göre katı bir cismin boyutları arttığında hacim boyut artışının küpü kadar artmaktadır. Cismin ağırlığının dayanıklılığı ise fazla arttığı için bu dayanıklılığı azalmaktadır. Yani dayanıklılık dediğimiz şey neydi arkadaşlar aslında? Kesit alanı bölü hacim. Şimdi kesit alan dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Alan dediğimiz şey boyutların ne ile orantılıdır? Karesiyle orantılıdır. Hacim ise nedir? Hacim ise boyutun ne ile alakalıdır? Küpüyle orantılıdır. Dolayısıyla sen cismin boyutlarını arttırdığın zaman evet taşıyabileceği yük miktarı artacaktır. Ama ne yapacaktır? Karesiyle artacaktır. Mesela sen boyutu iki katına çıkarırsan taşıyabileceği yük miktarı ikinin karesiyle orantılı dört kat artacak. Ama kendi ağırlığı ise hacmi ise boyutunun küpüyle orantılı arttığı için ikinin küpü sekiz kat artacak. Dolayısıyla dayanıklılık ne yapacak aslında? Azalmış olacak. Dolayısıyla hangileri doğrudur? Metal bir cismin sıcaklığı arttırırsa dayanıklılığı azalır. Şimdi metal bir cismin sıcaklığını arttırırsak arkadaşlar ne olacaktır? Kesit alanı da hacim de artacaktır. Sonuçta o genleşecek, boyutları ne yapacak? Artacak. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Dayanıklılık miktarı giderek ne yapacaktır? Azalacaktır. Bir cismin her bir boyutu aynı oranda arttırırsa ağırlığına oranla taşıyabileceği yük miktarı azalır. Şimdi ağırlığına oranla dediği için arkadaşlar şimdi taşıyacağı yük miktarı ne yapıyor aslında? Artıyor. Mesela boyutu iki katına çıkarırsam taşıyacağı yük miktarı dört kat çıkar. Ama kendi ağırlığı ise sekiz kat arttığı için kendi ağırlığına oranladığım zaman taşıyacağı yük miktarı azalır. Düzgün katılan her bir boyutu yarıya indirirse kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı yarıya iner. Hayır, boyutlar bu sefer azaltılırsa ne olacaktır? Bu sefer dayanıklılık boyutla ters orantılı olduğu için ne yapacaktır? Artacaktır. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Bir öğretmen sınıftaki öğrencileri A B gruplarına ayırarak içi dolu dikdörtgenler prizması ve küp şeklinde iki katı cismin bazı özellikleri belirlemek için gruplar görevlendiriyor. A grubun görevi eşit kol terazi ile cismin kütlesini ölçmek. Yani diyor ki A grubu kütleyi sen ölç. B grubun görevi kumpas konarak cismin boyutlarını ölçüp kesit alanını ve hacmini hesapla. Bu da kesit alanını ve hacmi hesaplıyor. Buna göre A B gruplarının ölçümünün sonuçlarını kullanarak öz kütleyi bulabilir miyim? Evet. B grubu hacmi ölçtü. A grubu da kütleyi ölçtü. O zaman kütle bölü hacimden bunu bulabilirim. Dayanıklılık neydi? Dayanıklılık kesit alanı bölü hacimdi. Dolayısıyla B grubu zaten kesit alanı ve hacmi ölçtüğü için dayanıklılığı ne yapabilirim? Ölçebilirim. Hacim, evet B grubu zaten hacmi hesaplamıştı. Dolayısıyla üçünü de ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Buna göre ağırlıksız bir ortamda hangileri doğrudur demiş. Dünyanın kütle çekim kuvveti sıvıların hareketini önemli ölçüde etkiler. Bu nedenle sıvılar dünyada ve ağırlıksız bir ortamda, örneğin Uluslararası Uzay İstasyonu, farklı şekillerde davranır. Dünya yüzeyinde çekim etkisi moleküller arasındaki kuvvetlerin etkisini yener. Yani sonuçta o su molekülleri arasındaki çekim kuvveti olan kohezyonu dünyanın uyguladığı işte yer çekim kuvveti ne yapıyor? Yeniyor. Ve dolayısıyla dünyanın çekim kuvveti doğrultusunda hareket eder. Yani aşağı doğru hareket eder. Ancak uzayda ağırlıksız ortam olduğu için, yani orada yer çekimi olmadığı için moleküller arasındaki kuvvetler belirgin olmaya başlar. Yani o zaman oradaki kohezyon kuvvetinin etkisini yenecek başka bir kuvvet olmadığı için su damlacıkları ne yapıyor? Küresel şekilde kalıyor. Yüzey geometrisi de tam bir küreye şeklindedir. Evet arkadaşlar, ağırlıksız bir ortamda, yani yer çekiminin olmadığı bir ortamda ne olacaktır? Tek etkili olan kuvvet kohezyon kuvveti olacaktır. Kohezyon kuvveti de bütün sıvıları bir araya çektiği için en küçük yüzey alanına sahip olmaya çalışacak. En küçük yüzey alanına sahip olan şekilde küre olduğu için orada sıvı damlaları küresel şekilde kalacaktır. Kap içindeki sıvı kabın yüzeyine dağılırsa kap ile sıvı molekülleri arasındaki adezyon sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetinden büyüktür. Evet, bir kap aldık. İçine ne yaptık? Bir su damlattık. Ağırlık zaten önemlisiz. Yani ağırlıksız bir ortam, yer çekimi olmayan bir ortam. O zaman burada etkili olan sadece kohezyon ve kapla arasındaki adezyon. Eğer su molekülleri işte adezyon kuvveti etkili ise, adezyon kohezyondan büyükse ne yapacak? Kabın yüzeyine dağılacaktır. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir. Kap içindeki sıvı kap içindeki küresel damlacıklar şeklinde yayılıyorsa sıvı molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetiyle sıvı ve kap arasındaki adezyon kuvvetinden büyüktür. Şimdi sıvı kap içinde küresel damlacıklar şeklinde duruyorsa, yani orada küresel şeklini koruyabiliyorsa demek ki ne olacaktır arkadaşlar? Orada kohezyon kuvveti adezyondan daha güçlüdür. Eğer adezyon daha güçlü olsa küresel olmayacak. Kaba giderek ne yapacaktır? Yayılacaktır. Yani küresel şekilde durmayacaktır. Küresel duruyorsa burada ne daha etkilidir? Kohezyon kuvveti daha etkili olmuş olacak. Cevabımız Edirne'dir. Aynı maddeden yapılmış içi dolu K dikdörtgenler prizması ile L küpün ayrıtları verilmiştir. Buna göre K ve L'nin hacimleri. E bakalım bu dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı dört çarpı birden dört çarpı yüksekliği ikiden bunun hacmi kaç? sekiz. Bu küpün hacmi de A küp ikinin küpü olduğu için bunun da hacmi sekiz. Dolayısıyla hacimleri eşit midir? Evet, eşittir. Peki dayanıklılık? E dayanıklılık arkadaşlar nedir? Düzgün cisimlerde, yani tabandan başladığı gibi yükselen cisimlerde bir bölü yükseklik şeklinde yorumlayabilirsiniz. Kesit alanı bölü hacim zaten ne olacaktır? Sonuçta kesit alanı bölü hacmi de taban alanı çarpı yükseklik olarak verebiliriz düzgün. Kesit alanı ile taban alanı eşit olduğu için düzgün cisimlerde bir bölü yüksekliktir. E yükseklikleri aynı olduğu için dayanıklılıklar nedir? Eşittir. Peki kütleleri? E sonuçta kütle dediğimiz şey öz kütle çarpı hacim. E bunlar aynı maddeden yapılmış, yani öz kütleleri aynı. E hacimleri de aynı. O zaman kütleler de ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Evet arkadaşlar, yedinci pekiştirme testimizi burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.